Merhabalar arkadaşlar, sınav tarzı serimizin güzel bir parabol sorusuyla daha karşınızdayım. Hemen soruya geçiyorum. Şimdi M ile N'nin reel sayı olduğunu söylüyor. Okey. Şimdi burada bir tane parabol var. Bir fonksiyon var. Fark etmez. Bu fonksiyonla ilgili şu bilgileri vermiş. Bana m artı n'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri olduğunu soruyor. Şimdi hemen şuraya girip burada bilinmeyen var diye boğulmayın. Bir bakın şuna ya. Şuna bir bakın. Beni düzenle diye bağırıyor. Fx eşittir. X ortak değil mi? O zaman ben burayı x kare eksi parantezinde m artı nx artı mn diye yazsam çarpanlarına ayrılıyor mu diye sorsam. Ayrılıyor hocam. Ha bu xx, burası eksi m, eksi n desem çarptım burayı verdi. Çapraz çarpıp topladım ortayı verdi. Demek ki çarpanlar x eksi m yazarken düz yazıyorum. X eksi m çarpı x eksi m'miş. Sıfıra eşitlersen x eşittir m, yani m bir kök. X eşittir n bir kök oldu mu? Oldu. Bu kolları yukarı olan, baş katsayısı pozitif olduğundan kolları yukarı olan bir parabol değil mi? Evet. O zaman bakın illa koordinat ekseni çizeceksiniz diye bir şey yok. Kolları yukarı olan şöyle bir parabol çizeyim. Al belli etsin diye de bir x ekseni çizeyim. M ile N, Manisa ile Niğde birer kökse o zaman hangisinin hangisi olduğunu önemsemiyorum. M, N. Sen istersen n'yi buraya koy, istersen m'yi buraya koy. Fark etmez. Çünkü toplamdan bahsediyor. Toplayınca ne değişir? Hiçbir şey. Şimdi ben bunları yazdım. Şimdi dönüyorum. Altın bilgiler var burada. Bak, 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 bak. Başlıyorum. İlk gözüme çarpan şu oldu. F12 ile F-4'ü çarptığım zaman sonuç pozitifse nasıl olur iki sayının pozitif olması? Ya ikisi de artı artıdır ya da x de eksi eksidir. Doğru mu? Altta mesajı vermiş. Toplamları pozitifse o zaman bunlar pozitif olmalı. Ha. Şimdi dikkat. X ekseninin üstü pozitif, altı negatif değil mi? O zaman diyorum ki 1'e 12, 1'e eksi 4 ya. Eksi 4 şurada bir değer olsun. 12 de şurada bir değer olsun. Bunların görüntüleri eşit demiyorum ha. Karıştırmayın o soru tipiyle. 12 de şurada bir değer olsun. Peki son adım. Dikkat edersen F3 sıfırdan küçükse görüntüsü x ekseninin aşağısında demek değil midir? O zaman bir tek yer kaldı. M ile N arasında 3'ün görüntüsü aşağıda. 3 de şurada bir yerde. Tam ortada da demiyorum ha. Şurada bir yerde 3 var. Bak görüntüsü eksi y eksenine gidiyor. Anlaştık mı? Dolayısıyla buradan ben şu yorumu yapamaz mıyım? M kimle kim arasında? Sayı doğrusunda soldan sağa sayılar artmıyor mu? Zor değil. M kimle kim arasında? Yazıyoruz. M eksi 4'ten büyük, 3'ten küçük. Peki N kimle kim arasında?
O zaman n 3'ten büyük, 12'den küçük. M artı n sormuyor mu? Taraf tarafa toplarım. O zaman eksi 1. M artı n 15 yapar. Bu aradaki ilk tam sayı değeri 0. Sonra 1, 2 diye kaça kadar gidiyor? 14'e kadar. 15 tane tam sayı değeri alır derim, soruyu kapatırım. Bir sıkıntı var mıdır? Çok tatlı bir soru değil miydi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.